Seviyorum.
Şeyi hatırlıyor musunuz? Orhan Gencebay'ın bir reklam filmi vardı ve altı yüz dairelik bir proje, bir inşaat projesinin reklam yüzü.
Evet.
Peki burada bir dolandırıcılık söz konusuydu.
Ya işte bu
Ya.
Evet.
maalesef bu ünlülerin e, oynadığı sağlık, inşaat, o bu maalesef biz çocuklar biz profesyoneliz. Kusura bakmayın, iki sene sonra bitecek mi bitmeyecek mi diye bakmıyoruz tabii ki. Buna bakmak bizim suçumuz veya görevimiz değil.
Görevimiz değil tabii ki.
Buna bakmak başka mercilerin suçu. Biz para kazanmaya çalışıyoruz.
Şimdi şöyle, e, yani Sülün Osman e, isminde, lakabı Sülün Osman olan Osman Görgülü.
Bu meşhur değil mi öyle bir isim?
Biliyorsunuz daha önce biz bunu Okan Kurt, Okan Kurt zamanında da hani eve hacizi gitmesi gibi bir takım konulardan
Ben duy evet.
Aynı kişi mi?
dolayı, evet bu kişi aynı kişi. Ee, şimdi Orhan Gencebay'ın bu oynadığı e, projeyi aslında sonrasında tekrar tekrar paralar isteyerek, iki milyon, sekiz milyonluk bir işten iki milyon tekrar daha isteyerek, aslında Urla'da gidip bir yerde çekerek falan az büyük bir dolandırıcılık çetesi adı altında bu haberler çıktı. Ve şimdi
Ya şimdi Orhan Gencebay ve Sevim Emre em, eminim ki çok üzgündür tabii böyle.
Ne olmuş şimdi? Ya onların ne kabahati var ya?
şey demişti zaten Orhan Gencebay, bizde, bize demişti değil mi Bilal?
İşte ama Orhan Gencebay
Ben sadece reklamlarında oynadım demişti. Hani
Şimdi bakın şöyle bir şey.
başka ne yapacaktı?
Diyelim ki diyelim ki bir ruj reklamı, diyelim bir ma- makyaj malzemesi reklamı, bir deterjan reklamı.
yok yani oraya gittim gördüm diyor da.
Şimdi gelirler bizlere ne kadar ücret istediğimizi sorarlar. Biz de o ücreti söyleriz. Ondan sonra da onların bize vermiş olduğu senaryoyu yerine getiririz. Bizim oradaki görevimiz biter. Yani şimdi bunların araştırması bir ev alırken veya bir şey yaparken o size kalmış.
Aynen.
Koskocaman insanlarsınız.
Ya da biz bir katili katili canlandırıyoruz diye katil de değiliz yani.
Ha yani tabii ki.
Dolayısıyla sadece onu canlandırıyoruz, o kadar.
Yani dolayısıyla hani burada Orhan Gencebay'a bir suç bulmak çok komik. Yani Orhan Gencebay oranın reklamını üstlenmiş, reklam filminde oynamış. Ama bundan sonraki süreci sizin avukatınız, sizin karşı tarafları araştırmanız, e, oradan alınır mı ev, alınmaz mı? Biz tavsiyede bulunabiliriz. Biz bunun reklamını yapıyoruz. Biz bundan mesul olamayız.
Belediyesi, belediyesi, bakanlığı onlar tabii ilgilenecek, o kadar.
Yani yalnız böyle bir, bir şey olmuş bu arada.
Evet.
E, bu inşaat firmalarına dadanan tefeciler ortaya çıkmış.
Çünkü inşaatçılar zor durumda olduğu için bir de.
Mesela ona e, bitiremedikleri için inşaatları e, bu sefer işte kat karşılığı işte üç tane daire verirsen işte sana şu kadar veririm, on tane yirmi tane, bu tefecilerin devletin ensesine yapışması gerekiyor.
Evet. Ya ki yapışıyor galiba.
Herkesin ocağını söndürüyor bu tefeciler çünkü, yani el altından
E tabii.
Bir de e, ya bu arada bizim yapımcımız da ya en yakınımız diye söylüyorum.
çalışanlar.
Bu konuyla alakalı dolandırılanlardandır. Aynı kişi tarafından değil ama inşaat işi yüzünden evlerin parasını verip ev alamadılar. Tabii projede ev sattılar.
İşte
Doğru mu Bilal, bana hatırlat.
Öyle mi?
Alamadılar tabii. Beylikdüzü tarafında.
birçok kişi battı yalnız. Yani birçok kişi battı.
Maalesef.
Yani memleketin vaziyetiyle itibariyle de birçok kişi battı.
Fakat bu Osman Görgülü'nün durumu şöyle, birçok suç.
Ama
Öyle.
Ya ben çok ismini duydum. Nereden duyduğumu da bilmiyorum. Bunlar da bu olaylardan demek ki duydum.
peki ne olmuş? Adam içeride mi yani?
Şu anda çete çökertildi diye çıktı ama ha, bu bir çete gibi görünüyor şimdi.
Ha, bu bir çete herhalde.
Artık biliyorsun ki bir, belirli bir sayının üzerinde olunca
E tabii bu tip organizasyon
Tabii.
organize oluyor. Bu arada Orhan Gencebay keşke bağlansa ya da Sevim Emre bağlansa, Sevim abla bize anlatsalar durumu. Çünkü zamanında Orhan Gencebay'ın davadan vazgeçmesini istediler. Orhan Gencebay vazgeçmedi.
Yo, ben de vazgeçmem.
doğrusunu yaptı.
Davasına devam etti. İsterse söz hakkını da kullanabilir. Söylemek istediği bir şey varsa biz çok e, dinleyebiliriz Orhan abiden.
Bizim de biliyorsunuz geldi başımıza krem mevzusunda. Şimdi bize ürün gönderiyorlar.
Heh.
E, arada da bir ajans var.
Evet.
Ajans diyor ki bütün e, diyorum ki hani bütün izinleri var mı? Var. Hepsi var diyorlar. Siz diyorlar şunları şunları söyleyeceksiniz. Ben o söylenmemesi gereken şeyi zaten mesela söylememişim. E şimdi ben onun içe, içeriğini bilemem ki.
Sen bunun otokontrolünü sen yapamazsın zaten.
Ya bilemem ki.
E tabii ki öyle.
Nereden bilebilirim böyle bir şey?
Allah Allah.
Dolayısıyla e, bundan oynayan kişinin e, hani size güvendik aldık diyorsunuz ya. Hayır, biz bunun tanıtımını yapıyoruz.
Sen merak etme.
Güvenip güvenmemek, güvenip <laughs> güvenmemek sizin elinizde.
İstediğin kadar anlat.
Siz avukatınızı araştıracaksınız. Siz sağlamasını yapacaksınız. Biz sadece tanıtma, tanıtma kısmındayız.
Ay, o.
Sizin gibi gidiyoruz. Örnek dairem bu diyor.
Öyle mi?
altı ay sonra bu bitecek diyor. Biz de onu tanıtıyoruz. Bizim görevimiz orada bitiyor.
Bak nasıl biliyorum? Yani nasıl biliyorum? İlla çemkireceğinizi bazılarınız için diyorum.
Hattımızda biri var. Sen de lütfen oku.
Biliyorum. O zaman istiyorsan hattımı. Diyor ki o zaman her ünlü reklam çekerken titiz olsun, dikkat etsin.
Neye dikkat edeceğiz?
Reklam yüzü olduğu markalara para alıp gitmek neyin kafası? Sen ne diyorsun? Sen ne?
E sen ev alıyorsun.
Ha?
<laughs> Sen gidip paranı verip ev alıyorsun.
Yani sen neyin kafası?
Sen
Şimdi Sevim Emre,
Ay.
inanıyorsun.
Sevim Emre hattımızda.
Allah Allah.
Öyle mi?
Direkt soralım. Evet, bu konuyla alakalı soracaklarımız var. Sevim ablacığım hoş geldin.
Hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar, çok sevgiler
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Berrak sesi açalım mı?
hepinize. <laughs> Sor, sorun ben cevap vereyim. Orhan Bey'i bu böyle saçma sapan bir konuyla e, sinirlendirip zaten kalbi sorunu var.
Evet, Allah korusun.
E, evet, yani böyle bir saçmalıkla e, şey yapmak istemiyorum.
Biz tabii ki hayat arkadaşına soralım.
E, atriyal fibrilasyonu var şu sıralarda. E, hava değil. Bu, bu, bu tarz şeyler onu rahatsız ediyor. Yani böyle aslı aslar olma. Orhan Bey'i ne ilgilendirir ya? Şimdi siz bir reklam yaptınız, bir krem reklamı yaptınız. Bu krem reklamını e, yaptınız. Krem bozuk çıktı, alerji yaptı birine. Yapan kişi mi suçlu? Ne bilecek içeriğini?
Tabii ki değil. Tabii ki çok saçma.
Tabii ki değil ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok saçma.
Böyle saçma şey olabilir mi?
Hiç. Yani.
Tabii ki.
E, bakın çok yanlış bir şey. Orhan Bey daha önce bu konuyla Bilal kardeşim de bunu çok iyi biliyor. Bu beyefendi geldi, Beyaz T V'ye konuşmalar yaptı, dosyalarını getirdi, asıl inşaatı yapan kişi. Ben geçmiş zaman şu anda hatırlamıyorum ama kendileri görüştüler. Bu diğer kişiyle bizim hiç alakamız yok. Orhan Gencebay bir reklam çekti.
Bu reklamda da bu insanlar böyle bir yanlış yapmışlar. Ben bu insanlara yazıklar olsun diyorum. Eğer böyle bir hata yaptılarsa tabii çok çirkin.
Anladığım kadarıyla Orhan Bey bu reklam filmini oynarken bu inşaat sahipleri başka kişilerdi. Ama şimdi anılanlar başkaları, öyle mi Sevim abla?
Onu e, Serencim hiç bilmiyorum yavrum onu. Orhan abim sadece bu Samsunlu bir beydi, bu inşaatı yapan hemşerisiydi.
Evet.
Geldiler Orhan Baba'ya teklif yaptılar. O da kendi hemşerisi, e, düzgün bir inşaat yapacaklar. Gösterdiler projelerini. E, güzel bir şeydi. Orhan abim de kabul etti.
Nereden bilecek?
Oynadı reklam filminde. Ondan sonra ama aradan epey bir zaman geçtikten sonra bu insanlar rahatsız oldular ve bu insanların ödeme yapılmadığını söylediler. Ben inanın konuyla ilgili hiçbir şey fazla biz bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Orhan abim de bilmiyor.
Peki Orhan abi o zaman aradı mı hani ne oluyor gibilerinden?
Ya tabii canım, siz reklamınızı.
Tabii ki, tabii ki aradı.
Hı hı.
Tabii ki ilgilendi. Orhan abin ilgilenmez mi? Orhan abin insan haklarına son derece saygılı bir insan.
İlgilenmiştir de o yüzden tahmin et.
Orhan abin kimsenin bir küçücük canı yansın istemeyen bir insan.
Ta- tabii ki biliyor, bilmez miyiz
Aynen.
Orhan Gencebay böyle bir şeye onay verir mi?
onu?
Mümkün değil. Dünya yanar. Onun böyle bir böyle bir şeyi dünyayı yakar yani Orhan Gencebay.
Aynen.
Tabii kesinlikle.
Yok öyle bir şey yok. İnsan haklarına saygılı bir insandır o.
Ya onun ne alakası var Sevim abla Allah aşkına?
Böyle...
Yani orada reklamında oynadığın zaman yani adam yarın öbür...
Serenci, aynı şeyi söylüyorum. Bak bir tanem, sen şimdi bir sana reklam filmi gelse, çeksen ruj reklamı gelse, ne bileyim krem reklamı gelse,
E bizim de başımıza
Onun da
sen bunda
geldi.
başına geldi zaten.
oynasan.
Aynısı bize bize de geldi.
Onun da başına geldi.
Yani adamlar ellerini kollarını sallaya sallaya dolaşıyorlar. Bize ceza, para cezası kesildi.
Evet.
Niye bize para cezası kesiyor?
Yani çok, tabii aynen öyle.
Ben nereden bileyim onun içeriğini? Nereden bilebilirim? Yani o yüzden e, e, hani günah keçisi arıyorlar da.
Çok yanlış, çok yanlış. Zaten bakın izliyorsunuz, büyük bir projeydi. Orhan Gencebay geldiklerinde gördüğünüz gibi ben de izliyorum sizi şu anda. Büyük bir proje olarak girdi Orhan abi. Yoksa ne işi var Orhan Gencebay'ın orada?
Evet evet.
Ama tabii ki e, ben de bir sanatçı olarak Orhan abi de mutlaka böyle bir yol izle, izliyor mu bilmiyorum, siz ne yapıyorsunuz? Benim e, itibarımı ve inandırıcılığımı kaybetme e, riskini taşıttıkları için onlara dava açtım mesela ben.
Ee, tabii ki bak şimdi Serencim, bu kişiyle sizin bu yakalanan bilmem ne Osman bilmem ne, onunla bu Orhan abinin hiçbir irtibatı yok.
Yani beni kamuoyunda yok zaten. Ha.
O konuyu, o konu hiç bizimle ilgili değil.
Değil.
Şimdi ben Orhan abine yine bunu ileteceğim. Çünkü bu, bu bundan da haberi yok Orhan abinin.
Yani geçin.
Ee, dün bizi Yeni Asır gazetesinden aradılar, bunu söylediler.
Aman bence hiç söyleme.
Orhan abin onlara izah etti.
Hı. Bence hiç Orhan abinin canı sıkacağı bir durum yok. Orhan abinin nereden bilsin yani.
Hayır hayır hiç hiç.
Her reklam yaptığımız ürünün şimdi deterjanları yapıyoruz.
Ya bize ne yani?
Tabii.
Reklamını, temizleme şeylerini yapıyoruz. Hepsinin içeriklerini biliyor muyuz yani?
Ya biz bizi ilgilen bizi ilgilendiren bir konu
Bilmek zorunda mıyız veya yani?
Yani o kadar o kadar riskli ki bu işler.
değil. Bu
Yani nereden anlayacaksınız?
aynen.
Nereden bileceksiniz?
Ya
Peki.
Bakın binalara bakın.
haklısınız.
Acayip gökdelenler dikmişler. Burada hata olacağını nereden bileceksiniz?
Nereden bileceksiniz? Tabii.
Ya mümkün değil
Aynen.
Peki.
Haklısınız.
yani. Ve Orhan abinin hemşerisi bu insan. Samsunlu.
Evet evet zaten o dönemde öyle Samsunlu diye güvenmişti, inanmıştı. Çok teşekkür ediyoruz Sevim Emre.
Çok teşekkür
Çok
Rica ederim lütfen.
ediyoruz.
teşekkürler.
Orhan Baba iyi mi?
Vallahi iyi olacak Arto'cum ya. Bir o düşmenin neticesinde kalbinde bir elektrik sisteminde bir sorun oldu.
E tabii.
Aa.
Atriyal fibrilasyonu var şu anda. Yani ben onu bağlatırdım aslında da böyle şeylere sinirlendirmek istemiyorum.
Yok yok ama
Yok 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 iyi oldu, iyi
Yok yok hiç o iyi
sinirlenecek bir şey yok.
oldu.
olsun da.
Çok
Fark
Öpüyoruz onu.
çok geçmiş olsun.
etmez ha sen ha o
Aynen.
Yani sinirlenmesini istemiyorum.
yani biz de ona çok sevgilerimiz.
Yani o, çünkü Orhan Gencebay bir tane, başka da yok.
Yok. Nasıl da
Evet.
Orhan Gencebay yok.
sever eşini ya Rabbim ya Resulallah.
Ben size ben bir şey söyleyeyim mi? Ben ona pamuklarda bakıyorum.
Ay ne güzel.
Biliyoruz Allah.
Ya
Üzmesine izin vermem.
Ay ne güzeller ya.
Se- Sevim Hanım.
Kimsenin onu üzmesine izin vermem.
Sevim Hanım, Sevim Hanım.
Ha?
Siz büyük starlığınızı bıraktınız büyük bir stara bakmak için ve aşkınız için.
Buyurun. Helali hoş olsun.
Ay canım
Ay ne
Helali hoş olsun.
benim.
güzel be. Çok teşekkür ediyoruz Sevim Emre'ye.
Ona canımı adadım. Ben canımı adadım.
Canım ay canım benim.
Ay canım benim ya.
Kan bağı değil can bağı.
Aa.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bazen eşin senin annen de oluyor, baban da oluyor, kardeşin de oluyor, sevgilin de oluyor.
Karın da oluyor, her şey oluyor.
İşte aslında her şeyimsin dediğin şey bu.
Her şeyin oluyor.
Tabii de.
Sevim Emre yani gibi.
Evet ya. Ne güzel.
Tabii.